Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar en son bildiğiniz gibi e, Valorant videolarıyla devam ediyorduk. Bugün uzun zaman sonra tekrardan G T A beş Online glitch videolarıyla da karşınızdayım. E, en son bildiğiniz gibi bu glitch videolarından araba verme yapmıştım. Yani iki kişilik bir araba verme. Yine aynısı ve yine aynı yerlerde Warehouse'dan yapacağız. E, bu arada olayları direkt kısa kesiyorum. E, yani direkt glitch kısmına geldim arkadaşlar. E, şimdi bize neler lazım? Şöyle haritadan göstereyim. Ya da bir dakika. Şuradan çıkayım bir. Aynen. Şu gördüğünüz Warehouse lazım bize. Ve e, iki kişilik bir araba verme olduğu için. Yani arkadaşa araba verme diyebiliriz. Ya bu şekilde diyelim. E, şimdi önemli olan en önemli şeyleri söyleyeyim size. Öncelikle bir ofisiniz lazım. Çünkü ofis olmazsa warehouse'unuz da olmaz. E, ofisi aldıktan sonra orada bilgisayara oturuyorsunuz. Oradan da bunu alabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. Ve en önemlisi, arkadaşınızla araba verme yapacaksanız aynı yerde hiçbir şekilde olmayacak. Mesela benim e, warehouse'um burada. Arkadaşımınki işte sallıyorum neredeydi? Şurada bir yerdeydi mesela. Şurada bir yerde. Yani aynı yerde olursa hiçbir şekilde glitch'i yapamazsınız, onu söyleyeyim. E, videoda büyük ihtimalle iki yöntemini de anlatacağım. Yani hem ben arkadaşa araba vermeyi göstereceğim, hem de e, arkadaşımdan almayı göstereceğim. Şimdi mesela burada e, ben arkadaşa araba vermeyi göstereceğim. Onun için lazım olanlar da bize Mobile Operation Center ve e, içinde bir tane eleci olur. İşte ne bileyim, yok etmek istediği bir araba. Şimdi Varsus'ta bir gireyim, göstereyim bunu da. Aynen de bu tırdan lazım arkadaşlar size. Mobile Operation Center olarak geçiyor ve By üç kısmı Personnel Vehicles Store olacak. Storage. İşte nasıl okunuyorsa. <laughs> Bundan olacak. Ee, şimdi yavaştan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar arkadaşım dışarı çıkıyor. Ee, burada dediğim gibi aracı ben veriyorum. O yüzden şimdi arkadaşım aracı çıkarttığı için yanına biniyorum. Haritayı açıyorum. Options tuşuna bastım. Bu şekilde bekliyorum. Arkadaşım o sırada tırın arkasına geçip sağ D-pad'e basıyor. Beni de otomatik araçtan atıyor. Şöyle attı. Options'tan çıktım. Ve kendi C E O'mu açtım. Şimdi arkadaşlar C E O'dan arkadaşıma davet atıyorum. Ve üstüne ee, neredeydi? Ha, şuradan. Ha, bu arada en başta söylemeyi unuttum. Warehouse'un içinde kesinlikle Warehouse'tan bir tane araç lazım size, bilginiz olsun. E, Mehmet gel istersen buraya doğru. Şimdi arkadaşlar oradan hani rampa araba var mesela. Sallıyorum roket araba vardı herhalde. Bir şeyler var yani, paraşüt araba falan. Bunlardan biri olmak zorunda. Bunu unutmayın. Arkadaşım benim C E O'ma girdiği için şu an tırı buradan yok oldu, göreceksiniz zaten.
Şöyle gideyim de. Bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi yok oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki detay önemli. Şimdi ben vereceğim için interaction menüyü açtım. Ve bakın orada az önce gördüğünüz şurada mavi yuvarlak var. Ben yaklaştığım zaman şuraya doğru mesela geldim. Arkadaşımla mavi yuvarlak yok olacak. Ve C E O'dan çıkacak. Yok oldu mu bu arada? Evet, yok oldu. İndi ve ben geri geldim. Bu arada arkadaşım orada hiçbir şey yapmıyor. Ve şimdi arkadaşım C E O'dan ayrıldığı için yine çağırdı ee, tırını. Ben zaten tırın nerede olduğunu biliyorum. O yüzden ben gidiyorum. Mümkünse glitch'e girenlerden e, tır almaya hiç kimse gitmesin. Yani e, o glitch'te olanlar. O yüzden ben gidiyorum. Şimdi zaten yapılacak çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Tırı götürüyorum. E, orada da e, dört kere Franklin yapıyor ve tırın arkasına giriyor. Glitch bu kadar basit. Geçenki glitch'te bildiğiniz gibi e, hiç şey yapmamıştım. Böyle iki yöntemi de göstermemiştim. Bu glitch'te iki yöntemi de gösteresim geldi. Hem bir de dediğim gibi ufak bir farklılıklar olduğu için glitch'te. Oynamalar olduğu için e, yapmayayım dedim. Mehmet gel. Şimdi burada e, benim yapacağım tek şey tırın arkasına yapışacağım. Arkadaşım dört beş kere ya fark etmez. Ama en az dört kere bir Franklin ya da Trevor, yani şunu yapıyor. Şöyle geçiyor mesela, yuvarlığa basıyor. Bunu yapıyor. Ve içine giriyor. Şimdi arkadaşlar siyah ekranda kaldı. Artık e, bir şey yapamaz zaten. Ben şimdi e, arabayı vereceğim mekana doğru gidiyorum. Bir dakika, oyun kastı. <laughs> Düzeldi. M K iki ile gideyim, hiç M K bir ile uğraşamam. Şimdi şöyle arabayı da vereceğim yeri de göstereceğim arkadaşlar. Şu anda arkadaşım hiçbir şekilde hareket edemiyor. Hiçbir şey yapamıyor. Sadece işte sol altta mesela işte bildirimleri falan görüyor. Zaten e, Mehmet'in yaşadığı olayları ben e, yani arabayı bana vereceği zaman glitch'te göreceksiniz. Ya iki tarafla göstereceğim için her şey gözükür. Şimdi benim yapacağım zaten çok bir şey yok. Gideceğim, arabayı koyacağım. Ondan sonrasını görürüz zaten.
E, belki buraları keserim bile, bilmiyorum. Hızlı hızlı gitmek için. Şöyle geldik neredeyse. Şimdi arkadaşlar tam e, yerini de vereceğim size. Bura mıydı lan? Heh, bura.
Arkadaşlar tam buraya, şöyle haritada da göstereyim. Şu bölgeye geliyorsunuz. Arabayı koyuyorsunuz. Çünkü arkadaşımız görünmezken buraya ışınlanacak. Şimdi arkadaşımın istediği arabayı çağırayım ben. İstediği bir araç vardı.
<clears throat> Şimdi nerede bu?
I'm Johnny on the spot.
Night Club dört R T üç.
It's coming at you.
Şimdi arkadaşlar aracı çağırdık. Bir dakika. Mehmet az bekle. Yerine koyayım. Bunu alacakmış. Bu tür arkadaşlarınızı da trade'ler yapabilirsiniz. Mehmet şimdi uyarıyı reddedip gelebilirsin. Arkadaşım da o sırada siyah ekrandaydı zaten bildiğiniz gibi. Bakın şimdi görünmezken arabayı aldı. Glitch'imiz bu kadar basit. Ee, bu arada şeyi anlatırken devam edeyim. Arkadaşım siyah ekrandayken görmeden bunu yapıyor. Şunu yapıyor. Sonra da yuvarlığa basıyor. Aynen bu şekil olacak. Ondan sonra görünmez bir şekilde buraya ışınlanıyor. Arabayı alıyor. Artık ikimizde de bu araba var. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan ikinci e, kısma, yani benim araba almama geçiyoruz. Arkadaşlar şu an bölümün ikinci kısmındayız ve yaklaşık altı saat sonra ikinci bölümü çekiyoruz. Para falan da gördüğünüz gibi azaldı. Ee, bir takım aksaklıklardan sonra e, geri geldik. Şimdi arkadaşlar e, en son bildiğiniz gibi arkadaştan araba e, almayı gösterdim. Pardon, e, vermeyi gösterdim. Şimdi almayı gösteriyorum. E, kendi e, Mobile Operation Center'ımın içinde ya Elegy olacak ya da ne bileyim yok etmek istediğiniz bir araba ya da N P C aracı. Ben bunu mesela sokaktan aldım, garajın arkasına koydum. Ekstradan e, gördüğünüz gibi bu sefer arkadaşımın e, şeyindeyim, Warehouse'undayım. Bu şekil. Şimdi yavaştan başlayalım. Tırın arkasına koyduktan sonra arabayı arabayla çıkıyoruz. Ve e, tabii çıksın şu an. Arkadaş yanıma gelip biniyor. Ve Options'a basıyor. Zaten haritaya geçecek. Ya gördüğünüz az önce benim e, şeyle gösterdiğimi, hani yöntemi gösterdiğimi sesle anlatıyorum şu an. Şimdi arkadaş bana C E O atacak. Ve e, yanına şey çağıracak. Bu Interaction menüden Manage Vehicles'tan e, buradan herhangi bir aracı çağıracak. O da rampa arabayı çağırır zaten. Bekliyoruz şu an. Buraya bir yere mi gelecek? Nereye gelecek? Heh. Benim o arada Mobile Operation Center'ım yok oldu. Şimdi arkadaşım Interaction menüyü açıp garajın önüne doğru ilerliyor. Ben şimdi arkadaşıma haber vereceğim. Yavaş ilerle biraz. İlerle ilerle ilerle. Tamam, yok oldu. Bekle. Şimdi arkadaşlar Interaction menüyü alıp ben C E O'dan çıktım. Geri gel biraz. Hatta ineyim araçtan. Araçtan da iniyoruz biz ve şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar kendi C E O'ma tekrardan giriyorum. Ya da C E O'ya girmeme gerek yok. Önemli değil o. Buradan Mobile Operation Center'ı çağırdım. Ve arkadaşım almaya gidiyor.
Ya e, burası bu şekilde geçecek. İsterseniz burada en kötü videoyu keseyim ben. Zaten arkadaş yerini biliyor. Bu e, şey Mobile Operation Center buraya geldiği zaman videoya devam ederiz. Arkadaşlar şimdi benim Mobile Operation Center geldi. Arkadaşım bu şekilde tırın arkasına yapıştı. Ben de o sırada dört kere işte bu Story Mode karakterlerinden birine gelip yuvarlığa basıyorum. Ya iki, üç, dört. dördü neden yapıyoruz? Garanti olsun diye bu arada, çok önemli değil o. Kendimiz girmeye basıyoruz ve siyah ekranda bu şekil kalıyoruz. Arkadaşımız da e, haritada ilk başta umarım göstermişimdir. Göstermediysem en kötü az sonra gösteririm. Bakın gördüğünüz gibi siyah ekranda böyle kalacağız. E, aşağıda gördüğünüz gibi yuvarlak falan dönmüyor. Ama sol aşağıda mesela Mehmet şeye girdi. Motor kulübüne girdi. O gözüktü. Ya bu durumda glitch'imiz kesinlikle yüzde yüz bir şekilde olmuştur. Bunu bilmeniz yeterlidir. Ee, o zaman tekrardan videoyu ben burada kesiyorum. Mehmet oraya gidip aracı koysun. Oradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar görmeden yine aynı şeyi yaptım. Ve uyarı geldi. Yuvarlığa bastım. Yani story mode şey yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmezim. Arabaya geldim. Ve aldım. Özellikle bunu istedim. Hoşuma gitti diye. Glitch'li almayı istemedim. Glitch'imiz sonuna kadar geldik arkadaşlar. Yani bu kadar. Başka hiçbir numarası yok. Yani iki yöntemini de göstermeyi istedim. Video biraz uzun oldu. Hani e, geçen videoda mesela soranlar oldu. Neden iki yöntemini de hani atmadın? Hatta bazı kişiler glitch'i yaparken takılmış falan. O yüzden biraz uğraştık o konuda. E, glitch'in bütün yani numarası bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi e, uzun zamandır video atamıyordum. Bu da başlangıç olsun tekrardan. E, İnşallah uzun vadeli glitch videolarına devam edeceğim. Ve ekstradan e, Minecraft videolarına devam etsek mi? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. E o halde kendinize iyi bakın. Hoşça.